Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, nasılsınız? Lyon'a doğru giderken kamerayı açtık arkadaşlar. Da şu araba bisikletlileri sollayamadı. Burada bisikletleri öyle sıkıştırıp sollamak falan pek olmuyor arkadaşlar. Hafiften yasak. İnsanlar da bu kurala uyuyorlar. Yalnız ben çok sıcakladım. Havada sıcak. Yol boşalana kadar sollamayacak arkadaşlar. Böyle peşlerinden gidecek. Bisikletleri sollarken şey var. Yani 1,5 metre yanlarından geçmeniz gerekiyor. Sıkıştırmamak adına, tehlikeye düşürmemek için onları 1,5 metre açıktan geçmeniz gerekiyor. Orada da yeterli mesafe olmadığı için sollamadı. <clears throat> Neyse, yine güzel hareketlerle açtık videomuzu. Ne diyorduk? Lyon'a doğru gidiyorum arkadaşlar. Dedim hava güzel, motorla gidelim. Kamerayı da açalım. Kaç gündür yağmurlu gösteriyor ama bir türlü yağmadı. İnşallah bugün tepemize yağmaz. Herhalde yağmaz. Neyse. Evet, videonun başında bu sefer hatırlatmamızı yapalım arkadaşlar. Abone olmadan izleyen çok kişi var. Videonun sağ alt tarafında, ekranın sağ alt köşesinde abone ol butonu var arkadaşlar. Abone olmak bedava. Lütfen bir saniyenizi ayırıp videoyu şöyle durdurun. Bakın ben şimdi konuşmayı bıraktım. Şimdi durdurup <laughs> orayı bir abone ol butonuna basıverin. İstatistiklerden görüyorum arkadaşlar. Kanalı günlük 400 ya da 500 kişi izliyor değişik videoları. Toplamda 400-500 kişi izliyor. Bunların %99'u abone olmayan izleyiciler arkadaşlar. Yeni izleyiciler yani. Hiçbiri abone olmuyor. O yüzden de abone sayımızı bir türlü 1000'e ulaştıramadık. Ulaştıramayınca da kanalı daha önce de söylediğim gibi onaylatamıyoruz. Onaylanmayınca da işte fazla kişi izlemiyor. Yani kanalı onaylatmamız lazım. 1000 aboneye ulaşmamız lazım. En kısa sürede 400 küsür olduk. O 400 kişiye de teşekkür ediyorum. Desteklerinden dolayı yorum yapan, videoyu beğenen, izleyen herkese teşekkürler. Tabii videoların izlenmesi de önemli ama her gün 400-500 kişi izliyor ama bir kişi abone oluyor mesela. Günlük bir kişi artıyoruz. O da yani abone sayısının 1000'i bulması 600 gün falan sürer o zaman, olmaz yani. 2 sene demek bu. <laughs> O yüzden biraz hızlandırmak lazım. Videonun başında ben dedim hatırlatmayı yapayım. Çünkü sonunda yapıyorum genelde. Oraya kadar da pek izlenmiyor. Bu yol nereye gidiyor? Limone'ye doğru gidiyor. Bu sefer GPS beni daha değişik bir yerden götürüyor. Ama güzel bir yermiş. Yavrum viraja bak ne güzel.
Şöyle viraj içinde bir selam. Pek de sevmiyorum viraj içinde selamı ama neyse. Stabilitemi bozdu. Böyle böyle sallandık. <laughs> Elimi bırakınca direksiyonu. Viraj içinde de direksiyonu bırakmazsın değil mi? O işte selam vereceğiz diye. Neyse arkadaşların yanına gidiyorum. Bir motor alacaklarmış. S1000 RR dedi galiba. S1000 RR almaya gideceğiz dediler. İstiyorsan sen de gel filan. Hem bir çay kahve muhabbet hem de fırsat olursa, terslik çıkmazsa ben de onlarla beraber giderim. Nereden alacaklarını da bilmiyorum motoru. Bayiden mi alacaklar, şahıstan mı alacaklar hiç bilmiyorum. Gidince göreceğiz. Değişiklik olsun diye çıktık yola. Hem de arkadaşım bende kamerası vardı. Onu vereceğim emanet. 3D kamera vardı ya. Gitmişken onu da vereyim. Pek kullanma fırsatım da olmadı yani. İlk bir deneme çekim yaptık. Ondan sonra da bir daha fırsatım olmadı. Doğru dürüst motoru da binemedim zaten. İş güç derken olmuyor arkadaşlar. Her zaman her istediğimiz olmuyor ya. Güzel bir yermiş burası ya. Nerede? Limone'ye geldik mi? Öyle diyordu tabelada. Limone. Otobansız gideyim dedim. Geze geze gidiyoruz. Bazen beni öbür taraftan götürüyor. Bu sefer buradan götürdü. GPS herhalde yolun durumuna göre bir şeyler seçiyor. O ne derse biz de onu yapıyoruz. Kulaklıktan dinliyorum. Yanındaki motorcuya selam verdim elimle. O da bakın geçerken sağ ayağıyla bana selam verdi. Yana doğru açtı ayağını. Daha önce bahsettik bunlardan. Buradaki motorcu kuralları böyle. <laughs> Önden gelen motorcu için ya da arkadan. Kafama bir şey takıldı da söyleyeceğimi de yarıda kestim. Önden gelen motorcu ya da işte arkadan solumuzdan geçecek olan motorcu için elimizi sol tarafa açıyoruz. Zafer işareti yapıyoruz. O bizi geçerken de sağ arka ayağını açıyor. Arkadaki kalan için şey verecekse, selam verecekse sağ ayağıyla veriyor. Eliyle vermiyor. Eliyle verse göremeyiz. Terste kalır. O jandarma motorcular, jandarmalar da sağda bekliyorlar. Bunlara da bir selam verelim. Merhaba beyler, merhaba beyler. Şöyle ayağımızı açtık bile kafamıza selam verdik. Onlar da bazen selam verirler böyle gelirken motorcu polisler şey yaparlarken. Karşıda da bir tane var. Burada demek bayağı bir kural ihlali yapan var. Şeyde bekliyorlar ya da bir şeyler var. Orada iki motorlu bekliyor. Şurada bir araba bekliyor solda. Kavşağın girişini çıkışını ışıklarını tutmuşlar yani.
Yalnız demin GPS bana bir şey söyledi. Ben dinlemedim, biliyor musunuz onu? Galiba sola dön dedi ya. Vallahi konuşacağım derken onu kulak arkası ettim. Dinlemedim. Vallahi yeni rota oluşturuyor şu anda.
2 metre sonra döner kavşaktan dördüncü çıkışa girin.
Evet. Evet, beni geri döndürecek. Allah cezanı. 1, 2, 3, 4 tabii geri dön diyor.
200 metre sonra sağa
Oradan beni şuradaki ışıklardan sağa dönmem gerekiyormuş. Orada ben konuşurken GPS bir şeyler söyledi ama konuşmaya <laughs> konsantre olduğum için onu salladık.
sağa.
Tamam, sağa döndü. Bu sefer döneceğim, tamam. Evet, buradanmış. O düz gitsek gitmez miydi yani ana yol? Yani ay Allah. <laughs> Sana da selam. GPS'e uyduk gidiyoruz dedik ama beni çok daha değişik yerlerden götürüyor bu sefer. Fransa'nın en büyük ikinci şehrine gidiyoruz. Ormanın içinden gidiyoruz. İyi mi? Ne güzel. <laughs> Daha önceden de otobansız çok gittim oraya ama bu yolu ilk defa gidiyoruz ya. Allah Allah. Böyle bu kadar yeşilliğin içinden beni hiç götürmemişti. Güzel bir yolmuş ama. Allah cezanı. Oğlum yoldaki çatlak ne biçim bir şeymiş lan. Beni aldı sağ tarafa attı, gidiyordum. Fark etmemiş olabilirsiniz ama yolda acayip bir çatlak vardı. Çok da değişikti yani. Çok da derin gözükmüyordu ama beni şöyle aldı sağ tarafa doğru götürdü çatlağın izi yönünde. <laughs> Zor çıktım içinden. Dikkat etmek gerekiyor. Eğitmenler videolarda söylüyorlar ya, yoldaki değişikliklere işte izleyin diye. İzledim ama o kadar derin olduğunu ben onun tahmin etmedim. Tam da böyle virajın içinde olunca değişik bir şey oldu. Neyse, devam. Abi bu yol da güzelmiş de çok yavaş ya. İnşallah geç kalmam. Erken çıktım ama otobansız gideceğim diye. Az kaldı ama yol yavaş gittiğimiz için tahminler değişik olabilir yani. Biliyorsunuz GPS bir saat veriyor ama otobandan bir saat veriyor yolu. Şimdi biz otobansız böyle giderken bir bakmışsın 3 saat birden oluverir yani. Bu kadar yavaş gidersek. Diğer yol daha hızlıydı. Hani çevre yolu orası da. Burası köyün içi gibi bir yolmuş, değişik.
Sağa dönün.
Buradan sağa döneceğiz. Bir yerlere tırmandırdı beni. Limonhanenin üst taraflarına çıktık. Burası neresi bilmiyorum. Sağa döndü. Ben dedim yolu takip ediyoruz işte. Şimdi daha önceden geçtiğim bir yerlere getirecek beni. Öyle hissediyorum. Buranın aşağı tarafına daha önceden geldik ama belki de şöyle başka yoldan geldik herhalde. Yani olabilir. GPS yolun durumuna göre yol çalışması herhangi bir şey varsa yolu değiştiriyor ya, öyle bir şey yapmış olabilir. Ekranda önümde olmadığı için telefon cebimde. O yüzden görmüyorum ne yaptığını. Yoksa ekranda yazılar falan çıkıyor ya, böyle uyarılar veriyor falan. Evet, kalabalık yerlere geldik. Buradan ikinci çıkışa mı gir demişti. GPS ya, bir daha bir tekrarlasaydın ya. Vallahi unuttum. Burası değil herhalde ya. Yok ya, burası değil. Döner kavşaktan ikinci çıkışa dedi ama 200 metre sonra dedi galiba. Burası 200 metre olmamış oluyor o zaman. Önde de ekran olmayınca bu işler çok zor oluyor ya. Motor da istop etti. Bu iyi mi? <laughs> Halbuki elim debriyajdaydı ama istop etti. Bir şey oldu. Tam debriyajı bırakırken istop etti. Boğuldu herhalde. Ya yanlış geldim ben yine ya. Vallahi billahi. GPS hiçbir şey söylemiyorsun ya. 200 metre sonra döner kavşak dedi. Döner kavşak falan görmedik. Demek ki orasıydı herhalde. Allah bilmiyorum. Bir dahaki bir şeyler söyleyene kadar buradan böyle gideceğiz. Ondan sonra bir şeyler söyleyince hallederiz. Hiçbir şey söylemedi. Çok ilginç. Dön de demiyor. Git de demiyor. Lan geç kalacağız ya. Ya GPS bir şey söylesene. Bu kadar aralara hiç girmemiştik ya. Neredeyiz biz? Kayboldum arkadaşlar. Heh. Tamam. GPS bir şeyler söyledi. 400 metre sonra döner kavşaktan ikinci çıkış. Tamam. Ya demin yanlış gittik arkadaşlar. Yeni rota oluşturdu falan işte böyle bir şeyler söyledi. Ya da doğru gittik. O yüzden bir şey söylemedim. Bilmiyorum. Ekran olmayınca olmuyor ya. Ve ikinci çıkış nereye? Bura bir, şura iki. Tamam. Hadi bakalım şöyle.
Vallahi bir daha buralardan gelirim ama vakit kısıtlıysa <laughs> gelmem. Kayboluyoruz. Kaydediyor mu diye arada bakıyorum kameraya da. Ama ya güzelmiş yani. Yol güzel. Ben sevdim. Böyle ormanın içinden falan. Bayağı güzel. Serin serin de ağaçların gölgesi.
500 metre sonra
Tamam, GPS 500 metre sonra sağa dön dedi. Öyle gidiyoruz. Tamam, sen sollayacaksın ama ben geldim. Şöyle. Yol da güzelmiş ha. Virajlı virajlı böyle. Nereden benim döneceğim yer? 500 metre olmadı daha değil mi? Şurası evet. Hop. Vallahi değişik yerlerden bir yerlerden geldik. Oğlum burası değilmiş, bu yol düz gidiyor. Ha, GPS beni çok dolandırdı gibi <laughs> geliyor. Sağa dönün diyor. Tamam, döneceğim. Ha, buradanmış. Tamam, dönüyorum. Hatta döndüm bile. Hop.
600 metre sonra rampaya
600 metre sonra rampaya doğru sola dönün. Tamam, döneriz. Onu da tamam. Her şeye tamam, okeyiz. Ama yaklaştığımda bir kere daha söylesem çok güzel olacak. Bazen söylemiyor. O zaman mantarlıyoruz işte. Rampa dedi. Rampa rampa. Herhalde buradan. Vallahi mantarlayacağız ha. Şuradan gidelim bakalım. Rampa yok burada. Kime göre rampa? Bisiklete göre bir rampa mı şimdi burası? Rampa aşağı mı? <laughs> Sola dön. Yol böyle gidiyor. Burası da sola dönüyor. Orası çıkmaz yolmuş. Orada sola gidiyor diyecektim ama çıkmazmış. Böyle enteresan bir yerden gidiyoruz arkadaşlar. Rampaya doğru sola dönün diyor. Neresi lan rampa? Burası rampa mı Allah'ım? <laughs> Rampa sağ taraf. Burası rampa aşağı. Rampa yukarı demedi gerçi ama değişik ya. GPS'in dilini de iyi öğrenmek lazım ha. Ondan sonra böyle tuhaf oluyor. Neyse. Gidiyoruz bakalım.
Şehrin tam öbür tarafından biz geldik bu sefer. Hep ben sağ tarafından doğru geliyordum. Bu sefer resmen sol tarafı herhalde. O taraftan geldik. Bir değişik oldu. Ağır ağır gidelim. Tünelde şimdi GPS kaybedecek. Hattı. Çıkışta ne diyecek ona bakalım. O yüzden yavaş gitmem lazım. Neyse, bu da böyle bir video oluyor arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videoyu beğeni atarsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. En büyük desteği de hem videoyu izleyerek tabii ki de bir de abone olarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim için önemli bu. Kanalın gidişatı için önemli. Yoksa mantarlayacağız yani. Kanalın büyümesi için 1000 aboneye geçmemiz lazım. Çok çabuk geçmemiz lazım. Yani o gaza gaz veriyor. Gazlamamız lazım. <laughs> Geçenlerde şöyle de bir şey oldu. Benim geçen cumartesi randevum vardı BMW servisinde. Motoru götürecektik demiştim yani, şu şaftı değiştirecekler en sonunda falan filan. Aldık randevuyu demiştim. Adamlar 2 gün önce beni aradılar. Ya dediler kusura bakmayın randevuyu iptal edeceğiz. Niye? Çünkü şaft gelmedi. Herkes tabii şaftı değiştirdiği için fabrikadan gelmiyormuş. Öyle dediler. Onlar öyle deyince biz de yani diyecek bir şeyimiz yok. İyi dedik. Ne yapacağız dedik. Adamlar da ara ara isterseniz siz arayın. Yani şaft gelirse de biz sizi arar haber ederiz zaten dediler. Yani bekleyeceğiz. Mantarladık. Şaftımız zaten acelesi olan bir şey değildi. Benim şaftım zaten pırıl pırıl yeni yani. Değişmesine bence gerek bile yok da. Adamlar bedavadan değiştiriyor diye değiştireceklerdi. Bir de alt tarafına delik açacaklardı su tahliyesi için işte. Modifiye edeceklerdi. <clears throat> Şaftın kovanını. O öyle kaldı arkadaşlar. Bilgilendireyim diye söyledim. Ne oldu, yaptım mı falan filan diye merak eden olursa. Yapamadık yani. Bekliyoruz. Tünel de ne tünelmiş lan? Manş Denizi'ni geçiyoruz sanki. Bu ne oğlum? Bu kadar tünel mi vardı Lyon'un içinde? GPS sinyali de kayboldu diyor. Hadi bakalım. Kaybedersin tabii. Nereden gidiyoruz? Güzel tünelmiş ama. Ha, adamlar ne yapmış be. Motor geliyor bir tane vattıra vattıra. Geçin bakayım bir ses dinleyelim. Sen de geç. Ben de peşinize takılayım hafiften. <sighs> Gazlayıp da gidemiyorum. Tünelde radar var mı yok mu? Şunların peşinden şöyle gideriz. Yol 70'lik diyor ama biz 80-90 gidiyoruz. Yani herhalde radar yoktur. Çıkışta ne tarafa gideceğim ben? GPS sinyali bulsa niye olacak? Bak mantarlayacağız ha. Geç kalacağım. Neyse çıkıyoruz.
Lyon Part-Dieu, Lyon Villeurbanne. Vallahi çıktık. Beni poktan poktan yerlere getirdin GPS. Çabuk bir şeyler söyle. Hiç de bir şey söylemiyor. <laughs> Ulan buraya kadar beni otoban parası için vermek için mi getirdi? Otobana sokmak için getirdi biliyor musun benim buralara? Otobansız git demedim ben ona. Otobandan gitmeye çalışıyordu o. Ben inadına otoban olmayan yollardan gidiyordum. Beni dönüp dolaştırıp otobana getirdi. Yemin ediyorum o yüzden beni buralara getirdi. Yoksa öbür yoldan gelirdik. Sırf şuraya sokacak. 2 kilometre gideceğiz otobandan sonra para vereceğim. Vallahi. Ulan ne üçkağıtçısınız var ya. Burada tek araba var diye bunun arkasında durduk. Bu da böyle rahat abiymiş. Gerçi biz de 2 saat şimdi yok para ver, yok onu çıkar, yok bunu çıkar. Bekleyeceğiz ama ne yapalım. Neyse. <clears throat> Kardeşim parayı ver de git lan. Ulan hadi lan. Fiş almaya, şey almaya çalış, tiket almaya çalış. Tiket değil ki buradan para vereceğin. Mangır. Biz de böyle görünüyoruz arkadaşlar. <clears throat> Eyvah eyvah. Vallahi bekleyeceğiz burada biz. Ya yapacağın 3 euro para vereceksin arkadaş, hadi ya. Orada okumaya çalışıyorlar yazanı falan galiba. Ha, yapacağın hareket bu ya. Para istiyor senden. Bir şey yok. 2 saat incelediniz öyle bir baktılar baktılar. 1,5 saat. Ulan o kadar ne inceliyorsun? Duracaksın şurada. Cepten kartı çıkartacaksın. Lan şuraya değdireceksin. Hadi lan. Tamam işte. Bu kadar. Bizim işimiz uzun sürer diyorduk. Adam bizden çok bekledi. Ne tarafa gideceğim ben şimdi? Parayı verdik. Hadi bakalım söyle. GPS sana söylüyorum, konuş. Tek bir gidiş var zaten. Bir de şurası var ama. Parayı bayıldık. Bakalım kaç kilometre gideceğiz.
Nereye gittiğimiz hakkında hiçbir fikrim yok var ya, bu hiç iyi hissettirmedi beni ya. Nereye gidiyorum ama ben o kadar yolu otobansız geldim. Şimdi beni otobana soktu. Var ya, bu işte bir terslik var gibi gelmeye başladı. Böyle bir tuhaf olmaya başladı. Tabela da göremiyorum doğru dürüst. Villeurbanne diyor. Doğru yolda biz ya. Villeurbanne. Şehrin etrafını dönüyoruz arkadaşlar. Hiç de bir şey söylemiyorsun, sağa gireceksin ananı. Şuradan sağa kaçmak isteyen araba otobanın ortasında durdurdu bizi var ya. Şunlar yüzünden ya. Ulan acemi şoför işareti var arkasında. Acemi misin gerçekten yoksa geri zekalı mısın? Otobanda bizi durdurtturdun ya ya. Ulan iyi ki arkadan biri gelip yapıştırmadı ha. Burada çok tehlikeli bu işler. Alışık değiller çünkü, biliyorsunuz mu? Türkiye'deki gibi değil böyle, hani her an her şey olabilir diye bakmıyor millet o esnaya trafikte. Orada herkesin gözü açık. Burada böyle baygın baygın gidiyor. Nasıl herkes kurallara uyuyor diye. Bir şey olduğu zaman da ondan sonra yapıştırıyorlar. <laughs> Allah'tan kimse yoktu. Araba çok uzaktaydı. GPS yine suskunları oynuyor. Bana küstü. Bir şey söylemiyor. Zaten söyleyecek bir şey yok. Dümdüz gideceğiz galiba da. Nereye doğru gittiğim hakkında hiçbir fikrim yok. O kötü oluyor işte. Şu öndeki arabayı geçsem mi ki? Neyse böyle gideceğim. Nereye gittiğimizi bilmiyoruz ki. Hızlansak ne olacak? Yavaş gitsek ne olacak? Herhalde doğru yoldayız ya. Neyse biraz daha geldik. Bildiğim yerlere gelmeye başladık arkadaşlar. Doğru yoldayız. Yanlış gelmemişiz. Sadece işte başka yerlerden dolandırdı bizi. Sırf otobana sokup para alabilmek <laughs> için arkadaşlar. Otoban gişesinden geçittirdi beni GPS. Vay lan. Evet arkadaşlar, videoyu daha da fazla uzatmaya gerek yok. Bu da böyle bir video oldu. Bir yorum atıp beğenirseniz sevinirim. Aşağıdan da bir kanala abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Bu kanal için önemli. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.